A yüz bir Market'in bu haftaki aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. on iki Aralık Perşembe A yüz bir Aldın Aldın mutfak ürünlerinde Nero tava seti üçlü dört yüz doksan dokuz lira. Emaye ürünlere baktığımızda çaydanlık takımı altı yüz kırk dokuz lira. Emaye pişir sakla tencere on sekiz santimetre iki yüz kırk dokuz lira. Emaye saklama kabı seti dört yüz kırk dokuz lira. Emaye sos tavası on altı santimetre yüz doksan dokuz lira. Lav ölçü bardağı otuz iki lira. Kambu cam sprey yağlık yetmiş dokuz lira. Ardacam cam sosluk on iki lira. Luminark ürünlerde tabak çeşitleri doksan dokuz lira. Luminark fırın kabı çeşitleri doksan dokuz lira. Herevin French Press yüz on dokuz lira. Kambu borosilikat cappuccino bardağı elli beş lira. Tantitoni silikon mutfak gereçleri altmış beş lira. Çay bardağı yüz elli dokuz lira. Borosilikat kupa üçlü elli dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik yüz doksan dokuz lira. Melamin tepsi yüz yirmi beş lira. Desenli termos yüz doksan dokuz lira. Desenli opal tabak çeşitleri kırk dokuz lira. Uzun derin saklama kabı otuz dört lira. Hobby Life trend saklama kabı üçlü elli beş lira. Emaye kek ve tart kalıbı doksan dokuz lira. Plastik ürün çeşitleri yirmi beş lira. Saklama kabı çeşitleri otuz beş lira. Banyo ürünlerine baktığımızda ise Promer ütü masası dört yüz doksan dokuz lira. Kanatlı kurutmalık iki yüz elli dokuz lira. Fırçalı tuvalet kağıtlık seti üç yüz kırk dokuz lira. Sepet çeşitleri de bu hafta A yüz bir'de. Çok amaçlı sepet elli beş lira. Mandal sepeti otuz beş lira. Çamaşır selesi yüz otuz dokuz lira. Kırlı çamaşır sepeti iki yüz kırk dokuz lira. Çöp kovası kırk dokuz lira. Sepet kırk beş lira. Klozet fırçası kırk dokuz lira. dört fonksiyonlu askılı duş seti altmış dokuz lira. üç fonksiyonlu krom batarya ucu kırk dokuz lira. Şekilli bebek askısı dörtlü otuz dokuz lira. Kapı pencere izolasyon bandı otuz beş lira. Son olarak hurç çeşitlerinde Aydın örme pencereli midi hurç altmış beş lira. Aydın örme baza altı maxi hurç elli dokuz lira. Aydın örme mega X large hurç elli dokuz lira. Aydın örme baza altı midi hurç elli beş lira. Aydın örme küçük boy hurç kırk beş lira. Aydın örme büyük boy hurç elli beş lira. Aydın örme mega boy hurç elli dokuz lira. Metal banyo ürünleri ise yüz kırk dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, abone olarak siz de aktüeli yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.